Merhaba arkadaşlar.
Korktum.
Şimdi oğlum babaannesini <laughs> korkutuyor.
Ay oğlum beni korkutuyor. Ay. Ben çok korktum ya ben.
İlan.
Oo, bakalım bir tane nasılmış bu yılan. Bak, oha, bu neymiş böyle? Bakayım Ahmet. Ahmet Ömer buraya koy bakayım anneciğim. Buraya koy. Wow. Ahmet Ömer. Bu nasıl bir yılan böyle? Çok korkutucuymuş değil mi? Babaanneni şakacıktan bir tane daha korkutsana Ahmet Ömer.
Ay ay ay.
Ay!
Çok korktum ya.
<laughs> Ay ay anneciğim beni de mi korkuttun?
Çok.
Allah! <laughs> Ahmet kimi korkutmaya gidiyorsun annem? Gel buraya gel gel Ahmet. Aha.
Ay.
Hayır Ahmet hayır. Ahmetciğim.
Isırdı beni, soktu.
Ahmet Ömer gel senin kulağına bir şey diyeceğim anneciğim. Kulağına bir şey diyeceğim. Ahmet Ömerciğim, babaannenin ayağının altına koy yılanı, korksun tamam mı? Hadi şaka yapalım. Babaannesinin haberi yokmuş.
Ay ay ay.
Ay burada yılan var.
Ay nasıl korktum ya.
<laughs> Yılan mı sokuyor babaannesinin ayağını?
Ay ay. Ay ben çok korkuyorum oğlum.
<laughs>
Ne olur çek oğlum çek. Ay. Ay.
Misafirliğe geldik. Burada babaannesini korkutuyor Ahmet Ömer.
Evet.
<laughs>
Evet. Ayağımı sardı ya.
Anne. Ay.
Sardı ayağımı.
Anneciğim tamam, babaannenin ayağını çok ısırdı artık o yılan.
Evet. Ayağım yara oldu ya.
<laughs>
Şuna bak ya. Şuna nasıl yılanmış öyle.
Vay. Hadi yerde bir tane süründür bakalım Ahmetciğim o yılanı. Wow. Yılana bakın. Kocaman. Ay Ahmet seni sokmasın ha, dikkat et. Ay. Ay. Ahmetciğim bakayım.
Zaten İran değil, oyuncak İran.
Oyuncak yılan. Oo, biz gerçek sanmıştık annem ya onu. <laughs> Hadi bay bay de anneciğim.
Bak ağzına yiyor.
Arkadaşlar dikkatli olun de. Hadi bay bay de.
Çocuklar gittikten sonra oraya gerçek İran arıyor, tamam mı?
Evet. Hadi bay bay.
Bizi gerçek İran alacak abi.
Evet. Hadi bakalım bay bay yap anneciğim.
Ama biz de oyuncak İran alacak.
Evet. Evet annem. Hadi bay bay yap bakalım anneciğim.
Ha?
Oo. Hadi bay bay yap anneciğim. Ahmet.
Bye bye.